Merhabalar, öncelikli olarak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde neler yapabiliriz, zamanı nasıl verimli kullanabiliriz, çocuklarımızla hangi oyunlar oynayabiliriz bu konu üzerinde durmak istiyorum. Öncelikli olarak size oyun tavsiyelerinde bulunacağım. Fakat lütfen bu oyunları alacağım diye kendinizi zorlamayın. Evde kendiniz de yapabilirsiniz. Nasıl yapabiliriz dediğinizi duyar gibiyim. Bu soruyu birazdan cevaplayacağım. Öncelikli olarak önümde hafıza kartları oyunu var. Bu hafıza kartları oyununu farklı modellerde, şekillerde, farklı ürünler olarak her siteden neredeyse bulabilirsiniz. Benim önümde taşıtlarla ilgili bir hafıza kartı oyunu var. 27 tane taşıt resmi var. 54 parçadan oluşuyor. Yani her taşıttan 2 adet eşleştirme kartı olarak da geçiyor zaten bu oyunlarımız. Bu kartların hepsini 54 parçanın 54'ünü de arkası kapalı bir şekilde koyuyoruz ve sırayla ikişer tane kart açıyoruz. Şekli bulan kazanıyor. Eğer ki oyunu oynayan kişi sayısı çoğalırsa oyunun süresi kısalıyor. Böyle bir ters orantı var aralarında. Fakat bu oyunu ortaokul seviyesi için şu şekilde tavsiye edebilirim. Mesela çocuğunuz ortaokul seviyesinde veya ilkokul seviyesindeyse, hani biraz daha matematiksel işlemleri kuvvetlendirmek istiyorsanız bazı kartlara işlem, bazı kartlara sonuç yapabilirsiniz. Mesela 2 çarpı 3. Bu kartta da yazsın ki 8, 4. Ondan sonra 2 çarpı 3'ü bir açtı. 2 çarpı 3 kaç yapar diyor. 6. Aa, burada 4 yazıyor. Aa, burada 8 yazıyor. Olur mu? Olmaz. Başka bir kartı çıkarttı. 6. Yani hem matematiksel işlemler hem biraz daha hafıza oyunu gibi yapabilirsiniz. Küçük yaşlarda bunu şu şekilde tavsiye edebilirim. Eşleştirme, yani 3-4 eşli olabilir. Mesela 2 yaş, 3 yaş için 3-4 eşli, yani nedir? 3 eşli olursa 6 parça, 4 eşli olursa 8 parçadan oluşuyor. Bunları önüne açık bir şekilde koyarak oyuna başlamanız gerekiyor. Önce açık nesneleri birleştirmesi lazım. Bir anda kapalı nesneleri birleştirmeye çalışması veya onun zorlanması hem sizi yıpratır hem gerçekten çocuğu yıpratır. Bence bu yıpranmaya hiç girmeye de gerek yok diye düşünüyorum. Mangala oyunu Türk zeka ve strateji oyunudur. Mutlaka her evde bulunması gerektiğini düşündüğüm bir oyundur. Çok güzel bir oyun, çok eğlenceli bir oyun. Özellikle 4, 5, 6 yaşlar için. Çok çok eğlenceli ve çok da güzel gelen bir oyun. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Zeka oyunları eğitmeni ve öğreticisi olarak aynı zamanda satranç hakemiyim ve okul öncesi öğretmeni olarak nacizane bu fikrimi söylemek istiyorum. Çocuklar mangalayı çok daha seviyorlar. Neden? Çünkü ben kendi çocuklarıma satrancı oynatırken bir hamle oynuyor ve bekliyor. Bir taşı oynuyor, bir hamle ve bekliyor. Ama mangala da öyle değil. Bir yuvadaki bütün taşları eline alıyor ve tek tek atıyor ve tek tek oynuyor. Aynı şekilde diğer bir sıra ona geldiğinde tekrar bütün yuvadaki taşları alıyor ve tek tek oynuyor. Bu çocuğu daha mutlu ediyor. Çünkü neden?
Elinde hissediyor. Ya onu hissetmek onu mutlu ediyor. Aynı zamanda mangalayı almak zorunda mısınız? Tabii ki de değilsiniz. Ama mangala evinizde bulunmak zorunda mı? Bence bulunmak zorunda. Ya hocam alma diyorsun, bulunsun diyorsun. Ne diyorsun? Ben sadece para verip almak zorunda olmadığınızı ifade ediyorum. Ya maddiyatla alakalı şeylerden bahsediyoruz sonuçta. Bunu evde kendiniz yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Bu size neyi andırıyor? Yumurta altlığı olabilir veya farklı şey olabilir. Yani bu size kalmış. Mesela yumurta altlığından olur mu? Bence mangal olur. Dışarıdan taş toplarsak yumurta altlığında da niye olmasın? Veya önü 6 kase 6 kase benim önüme. Şuralara da birer tane bir şey koysak bence mangala oynanabilir mi? Oynanabilir. Yani illa almak zorunda değilsiniz. Çünkü gerçekten evde iki çocuğunuz olduğunu varsayıyorum. Her çocuğunuz için birer tane oyun almaya çalışsak ve oyunlar da gerçekten yani hani 20-30 liraya bulabileceğimiz şeyler değil. O yüzden hani almak zorunda değilsiniz ama yapabilirsiniz. Neşeli Baloncuklar oyununu 6 yaştan sonra bütün çocuklar oynayabilir diye geçiyor. Fakat benim tavsiyem, nacizane fikrim, bence ortaokul seviyesi. Çünkü neden? Biraz daha matematiksel işlemleri içerdiği için oynaması zor, hafızada tutması, akılda tutması. Bence çocuklar sen yapamıyorsun, yapamayacaksın psikolojisine onları sokmaktansa yapabilecekleri oyunları oynayıp sen yapabiliyorsun, sen başarabiliyorsun. Ya ben zaten yapıyorum. Bu psikolojiye sokmak çocukları bence çok daha iyi diye düşünüyorum. Bu oyun nasıl oynanır? Öncelikli olarak elimizde 4 farklı renk bulunuyor ve kağıtlarımızda da 4 farklı renk bulunuyor. Rastgele atıyoruz. Şu anda sıralayacağım hemen. Yeşil 15, sarı 14, mavi 10, kırmızı yeşil. Bu şekilde sayılar geldi. Öncelikli olarak yeşil, sarı, mavi, kırmızı hemen buluyorum. Tabii bu kartlar önümüzde bizim açık bir şekilde duracak. Yani hani böyle ben elimdeki gibi bulmuyorum. Açık oluyor ve herkes aynı anda bulmaya çalışıyor. İşte yeşil, sarı, mavi ve kırmızı. Yani hem şekli hem sayıları zar renkleriyle de buradaki ifade renklerini eşleştirme çalışması gibi düşünebilirsiniz. Hem de matematiksel zekamızı kuvvetlendirici. Arka tarafı ise şu şekilde. Yani ön tarafında gördüğünüz büyükten küçüğe sıralanmış ifade arka tarafında yok. Kendiniz sıralıyorsunuz. Bir tık daha zor diyebilirim. Sanki level atlamış gibi.
Arkasından Reversi oyunumuz. Reversi oyununu çok seviyorum. Gerçekten çok severek oynuyorum. Güzel bir oyun. Zeka oyunları deyince benim hoşuma giden bir şey. Ya bence her insanın oynaması gerektiğini düşünüyorum. Bu arada ayrıca şunu da ifade edeyim Reversi'den önce hemen aklıma gelmişken telefonunuza Kendoku ve Apartmanlar oyununu indirin. Yani veya kendiniz bir şekilde temin edin veya internete yazın. Çok güzel bir oyun. Yani Kendoku birazcık daha matematiksel işlemler ve sayılar. Apartmanlar ise böyle daha düşünebilme, daha soyut düşünebilme ile alakalı işlemler, zeka oyunları çok çok tavsiye ederim. Hemen Reversi'ye geçiyorum. Bu arada kusura bakmayın, aklıma gelmişken paylaşmak istedim. Reversi de kırmızı ve kahverengi benimkiler. Ama mesela burası kırmızı olup burası mavi olanlar var veya iki tarafı farklı renk olanlar var. Bunları şu şekilde koyuyorum. Kırmızıları çapraz, bunları çapraz. Tam tahtamızın ortasına gelecek şekilde koyuyoruz. Arkasından ben kırmızı olduğumu varsayıyorum. Mutlaka her oyunda rakibinizin bir veya birden fazla taşını değiştirmek zorundasınız. Değiştirirken çapraz, yatay, dikey fark etmez. Koydum buraya ve bu taşı çevirdim. Çünkü neden? Arada kaldığı için. Şu an siyah olduğumu varsayıyorum. Siyahı buraya koydum ve çevirdim. Şu an kırmızı olduğumu varsayıyorum ve buraya koydum. Bunu değiştirdim. Bu şekilde bu oyun devam eder. Eğer ki ben rakibimin taşını değiştiremiyorsam oynamıyorum. Sıra rakibime de geçiyor. Yani ben rastgele şuraya taş koyamam. Her taş koyduğumda mutlaka rakibimin bir taşını çevirmek zorundayım. Eğer ki çeviremiyorsam sıra rakibime geçer. Arkasından tabloda en çok kimin taşı kalırsa o oyunu kazanmış olur. Bu şekilde bir oyun. Çok güzel ve zevkli bir oyundur. Sizlere tavsiye edebilirim. Reversi'yi evde yapabilir misiniz? Evde kareler, yani bir mukavvaya bu şekilde kareler çizip farklı kağıtları farklı renklere boyayarak, yani arkası bir renk önü bir renk olarak boyayarak oynanabilir mi? Oynanabilir ama bu birazcık daha reversi, böyle taşları elde hissedince insana çok daha güzel geliyor. Ama kağıtlarla oynanmaz mı? Oynanır bence, gayet de güzel olur. Ya para vermektense hani hem oynayıp oyunu öğretmek çok daha iyi. Dedektif oyununu anlatacağım. Dedektif oyunu küçük yaşlar için de var. Bu birazcık daha büyük yaşlara hitaben bir oyundur. Dedektif oyununda şu şekilde kartlarımız mevcut. Bu kartları büyük kartlardan bulmaya çalışıyoruz. Oyunun temel amacı budur.
Şöyle göstereceğim. Şu şekilde kartlar var. Bir sürü, yani bir sürü dedim, 9 tane. 9 tane bu şekilde karttan bu figürleri bulmaya çalışacağız. Bulan ise hemen şurada zile basıyor ve bu kartın sahibi oluyor. Bu karttaki figürleri bulduğu için bu kartta 3 puan. En çok puan toplayan da oyunu kazanmış oluyor. Güzel bir oyun. Bu küçükler için de var. Bunu birazcık daha anaokulu seviyesindeki çocuklara oynatırsanız bulmalarında biraz zorluk yaşayabilirsiniz. Çünkü neden? Hem renkli figürler hem siyah figürler aynı anda olduğu için çocukların biraz göz kaslarında yorulmaya sebep olabilir. Arkasına hemen tabii ki de vazgeçilmez satranç oyunu. Sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Satranç bence her insanın bilmesi gereken bir oyun. Oynamaktan zevk almak, almamak ayrı bir konu. Ama bence bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bence satranç hayatın kendisi. Nasıl? Ben satrancı bazen karşımdaki insan çok basit oynadığında ben de basit düşünüyorum. Diyorum ki hatta ay bunu nasıl göremedim, nasıl yapamadım falan diyorum. Ama karşımdaki insan hani tabiri caizse çok dişli bir rakip deriz ya, öyle bir rakip olduğunda ben de farklı oynuyorum. Bazen diyorum ki aa, ne yaptın be Kübra falan yapıyorum kendime. Ama hayatta böyle değil midir zaten? Kişisine göre davranırız. Kişisine göre yorumlarız. Mesela rakibiniz satrançta bir hamle yapmadan siz yapmazsınız. Hep bir hamle o yapar, bir hamle siz. Bir hamle o, bir hamle siz. Hayatta böyle değil midir? Hep düşünürsün. O bana bunu yaptı, ben bunu yaptım. O bana bunu yapsa ben bunu yapardım. Hep böyle değil midir? Bence ben çok hayatla benzer yönleri olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, belki de çok sevdiğim için tabii ki de kişisel bir yorumdur bu. O yüzden satrancı çok seviyorum. Nacizane sizlerle bazı oyunları paylaşmak istedim. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Lütfen siz de çocuklarınıza daha faydalı olabilmek için daha fazla araştırabilirsiniz. Onlarla daha iyi vakit geçirebilmek için daha farklı oyunlar bulabilirsiniz. Kendinize çok çok dikkat edin. Evde kalın ve gülmeyi unutmayın, olur mu? Size gülmek çok yakışıyor. Görüşürüz.